Evet dostlar, tekrardan herkese selamlar. Minecraft serüvenimizin yepyeni bir bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu üzerimdeki çirkin görüntü için kusura bakmayın. Küçük bir tane shader indirdim fakat nedense shader hem çok FPS düşürüyor hem de bu netherite ekipmanlarda böyle biraz kararma oluşturuyor. Sebebini ben de anlayamadım. Shader'ı da indirmemin sebebi videolarda hoş bir görüntü oluşsun diye. Özellikle şöyle bir bakınca gördüğünüz gibi yüklensin. Build'imiz çok fena duruyor. Ama bayağı FPS düşürüyor dediğim gibi. Umarım videoda bir kasma yoktur. Şu an bende bir kasma yok. Hop, sen niye buradasın? Şimdi bu videodaki planlarımdan biri şu, gördüğünüz gibi bu tarafa bir adet yol yapacağız. Yani build'imize giden böyle bir yol, normal bildiğimiz otoban yolları gibi, caddeler gibi bir yol yapacağız. Ama bu nehir bizim işimizi çok bozuyor. Bu nehri kapatmamız gerekecek biraz. Bunun için bayağı bir toprağa ihtiyacımız olacak. O ne ya? Yüklenmemiştir orası. Elbette ki buraya yol yapacağız. Fakat ya buradan toprak çekeceğiz böyle aynı seviyeye getirmek için ya da aşağıya doğru merdiven yapacağız. Aşağıya doğru merdiven yapmak daha mantıklı. Çünkü buraya kadar her yere toprak döşeyeceksek, belli bir yere kadar olsa bile döşeyeceksek çok fazla zaman ve toprak harcarız. Küçük bir build'de aşağı doğru inen bir merdiven yapmak daha güzel duracaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi öncelikle bize yol için biraz malzeme gerek. Malzemeler için şey düşündüm. Bu siyah beton bir de beyaz beton. Ama cidden bu shader'lar Minecraft'ta farklı bir hava katıyor ya. Çok güzel. Baksanıza şu görüntüye. Şimdi bahsettiğim gibi siyah beton bir de beyaz beton kullanmak istiyorum. Çünkü ikisi de güzel duruyor. Umarım sizde buralar çok karanlık değildir. Bende biraz aydınlık var. Sizde muhtemelen biraz karanlık olacaktır. Ama bunu size göstermem gerekiyor. Bunu nasıl durduracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Durmasın. Önemli değil. Size işleyişi anlatsam yeterli. Bu kısaca bir düğüp makinesi. Çok fazla malzemeye ihtiyacımız olduğu için hepsini kasamayız elbette. Şimdi gördüğünüz gibi şu düğüp makinesi bunu da buraya atıyor. Bu end portalına atıyor. End portalından da diğer tarafta bunlar çıkıyor ve kullanıyor. Ama hem burada birisi durması gerek, hem bu dünyada hem de end dünyasında bir kişinin bir hesabın AFK kalması gerekiyor. Onu halledebiliyoruz. O konuda bir problem yaşamıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şu an end dünyasında bir kişi olmadığı için böyle bakta kalıyor. Burada duruyor. Size sanırım biraz burasılar karanlık gözükecek ya. Umarım karanlık gözükmüyordur. Buradan da bu depolama alanına doğru gidiyor. Burada gördüğünüz gibi şu an çimento halindeler. Bunları biz betona çevireceğiz manuel olarak.
O konuda bir şekilde hallederiz sanırım. Muhbir onun farmını yapmıştı. Oradan yaparız. Şu an bayağı bir siyah çimentomuz var. Bir de beyaz çimentomuz var. Beyaz çimentolar zaten azınlıkta. Onu bir şekilde hallederiz. Tamamdır. Şimdi size bunları nasıl kastığımızı gösterdim. Şimdi gidip bu build'in önündeki merdiveni nasıl yapacağımıza bakalım. Şimdi şurayı da kapatacağız. Burayı açık bırakmışız. Buraya kadar yapmıştık. Buraya kadar da uzattık 3 blok. O yüzden böyle kaldı. Bu alt tarafı da kapatırız. Tam şuradan şöyle bir küçük merdiven indiririz. Buranın etrafına da çiçek miçek döşeriz. Belki güzel bir görüntü oluşur. Evet dostlar, en son ben toprak kasıyordum. Burada bu kadar bir toprak kasmışım. Muhbir sonradan beni çağırdı. O yüzden biraz yarıda kaldı. Ama şimdilik bu kadar bize yeter diye umuyorum. Ama umuyorum sadece. Şöyle bir döşemeye başlayalım. Ama kime? Tamam tamam. Gereksiz esprilere yarıyor. Tamam, şimdi buraya topraklarımızı yerleştirdik. Buralara çimenli toprak kaldı, onları yerleştirdim. Zaten bunlar da şu hale gelecektir. Böyle durmuyor bunlar. Bakın gördüğünüz gibi şurada ve şurada oluşmaya başladılar bile. Şimdi şunları bir kıralım. Şuraya da toprak dizelim. Sadece şurada, buralara da çiçek çiçek koyalım. Öyle boş durmasın. Yoksa kötü durur. Bu nehir aslında çok güzel bir nehir. Çok güzel de duruyor fakat tek sıkıntısı bizim bu build'in hemen önünde olması. Yani girişte bir nehir olması bayağı kötü durur eğer Venedik'te değilsek tabii. Ama şu nehir şuradan şöyle döndüğü için şu karşıya köprü vesaire güzel bir şeyler yapabiliriz. 40 adet bize şimdilik yeterli olacaktır. Ben şimdi 3 stack üretiyorum. 2 stack'ini şu sandıklardan birine atıyorum. Bir stack'ini kullanıyorum. Tekrar geldiğimde geri kalan 2 stack'i bulamıyorum. Muhtemelen muhbir çalıyor ama bakacağız, saklarız biz de. Şimdi bize çiçek lazım. Bu şakayıktı galiba. Bu uzun çiçeklerden. 2 blok uzunluğundaki çiçeklerden bir tane bulmamız gerek. Zaten kemik tozu bastıkça bulduk bile. Onlara kemik tozu basınca zaten dupe'lanmış gibi sürekli çoğalıyorlar. Şuradan bir kemik tozu alayım. Sanki bug gibi ama düzeltmiyorlardı. Bize yeterli olur mu bilemiyorum. Şimdi öncelikle şu yolu bir halletmemiz gerek. Şimdi yolu 9 blokluk yapmayı düşünüyorum ama 9 blok da biraz küçük olabilir. <clears throat> Şimdi mesela şurası 1, 2, 3, Şurası kaldırım olsa 4 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu 9 blokta bir tane şerit olsa. Çalıştığım şey şu beyaz şeridi en ortaya denk getirebilmek. 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarafa da 4. Bir tık sağa kaydırmamız gerekecek. Bilemedim ya. 9'da çok küçük oldu gibi. Bu yatak nasıl dolu olabiliyor? Ne? Sanırım dış minnahlarla oynuyoruz. Bence yolu biraz daha büyük yapmamız gerekecek. Örümcek sesi mi geliyor alttan yoksa? Ha, şunun sesiymiş. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yapsak 10 blok, 10 blok bir yol. Şurası 10 blok, şurası 10 blok. Ortada da beyaz şerit. Bence oldu bu iş. Tamamdır. Şimdi buradan aşağı inen bir merdiven yapmamız gerekecek. Tamam, şimdi bize biraz taş lazım. Umarım vardır bizde. Çok da ümitli değilim. Olmasa bile epeksi dokunuş kazmamız var. Bir şekilde kasarız. Biz gidip kasıp gelelim. Ben bir adet şalkıra koymuştum gibi hatırlıyorum ama şimdi buradakiler de değil zaten. Burada bir stek taş varmış. Şimdi bunları bir eritmemiz gerekecek. Ama sanırım kömürümüz yok. Bu fırınlarda biraz kömür var. Bunlara bir dağıtalım. Şimdi bunların erimesini bekleyeceğiz. Bu sırada biz de bunları yerleştirelim buraya. Şimdilik şuraya kadar yerleştirelim. Daha sonra bu köyü restore ettiğimiz zaman ya da ortadan kaldırdığımız zaman şu tarafın devamını da getiririz. Tamamdır. Şimdilik böyle durdu. Boş durmasından iyidir en azından. Şuraları da kapatıp merdivenleri döşeyip yolumuza başlayacağız. Tabii burayı da kaldıracağız. Evet dostlar, ben az önce bir şey fark ettim. İki tane şey fark ettim. Birincisi burayı biraz ışıklandırmamız gerekiyor. İkincisi bu düz taşlardan merdiven yapılamıyormuş. O yüzden bunları yarım basamak şeklinde yapacağız ve buraya yerleştireceğiz. Top musun, bunu nasıl yeni öğreniyorsun demeyin. Öğrendim işte. Of, bu merdiveni buraya yapmamız gerek. Yani sola kaydırmamız gerek. Ya da ya, tamam, ben bunu düzeltirim abi. Siz de muhtemelen anlamışsınız. Bundan aynısını bu tarafa da yapacağız. İkili bir giriş olacak.
Bok gibi mi durur bilemem ama ya uzatacağız oraya kadar ki uzatmak da mantıklı olabilir ya da buraya da bunun aynısını yapacağız. Şu şekilde burada ortada bu duracak. İki tane merdiven şeklinde gözükecek. Ben yapıp bir geleyim. Evet dostlar, şu anda böyle bir şekil yaptım. Gayet güzel durdu. Ama şimdi bu evi yok etmemiz gerekecek. Fakat bunu şimdi yapmayacağız. İleriki bölümde veya duruma göre video dışında bu evi yok edip malzemeleri şuraya taşıyacağım. Ama öncelikle bize bayağı bir beyaz beton lazım. Bir de siyah beton. Burada gördüğünüz gibi çimentoyu betona çeviren bir adet makinemiz var. Buraya çimentoları atıyorsunuz. Buradan çimentolar fırlatıcıya geliyor. Yapmanız gereken tek şey sol elinize çimentoyu almak ve hem sağ tıka hem sol tıka aynı anda basmak. F3T'ye bastığınız zaman zaten bu otomatik oluyor. Bu her bir blok kırdığında fırlatıcı bize bir blok atıyor. Durduğumuzda da fırlatıcı da duruyor. Bu gelen betonlar da buradan aşağıya iniyor. Bunları yerine yerleştirelim. Şimdi bizim gidip end'den bu kalan beton çimentolarımızı getirmemiz gerek. Şöyle iki adet şalkır alalım. Sanırım iki adet şalkır yetmeyecek. Sanırım bir buçuk double'dı. Bu makineyi nasıl durduracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Zaten söylemiştim. Bu çalışsın ya böyle. Şuradan şalkırımızı şuraya yerleştirip aktarmaya başlayalım. Tamamdır. İki şalkır bize yetiyormuş. Daha sonra siyahları da at. Önce beyazları atalım. Beyaz varmış bu şalkırda. Yapıştır. Daha sonra siyahları. Aşağıdaki depolamayı da biraz arttırmamız gerek. Zaten burada bir double dolusu var. Bir de fırlatıcıda da var. Sadece bir artı olarak bir sandık eklememiz yetecektir. Önce bir sabah yapalım. Öyle bir adet ulimizi de bağladıktan sonra işimiz bitti. Şimdi ben burada bayağı bir AFK bırakacağım. Artık bunlar ne zaman biter hiçbir fikrim yok. Çünkü sonrasında burayı yıkıcı her şeyi bitirmek istiyorum. Daha sonra zaten ihtiyacımız olduğu zaman bir yer yapacağız. Şu an güzel yeterli.
Evet dostlar, şu anda bunları beton haline getirme işlemimiz bitti. Şöyle göstereyim size. Buralar full dolu buraya kadar. Şimdi bunları bu şalkırlara yerleştirelim. Sonra burayı bir kıralım. Tamamdır. Şimdi şurayı, şu tarlayı vesaire yok edeceğim. Burayı da topraklayacağım şimdilik. Tam burayı keseceği yere kadar. Video dışında veya başka bir videoda burayı da topraklarız. Topraklarız dedim de buraların tamamını toprakla kapatırız. Evet dostlar, şu anda yolu bitirdim en azından bir kısmına. Şimdilik bu şekilde duracak. Bunun kaldırım aşamasına geçmemiz lazım. Buralarda kaldırımlar olmalı. Kaldırım 3 blok mu yapsam, 6 blok mu yapsam diye biraz kararsız kaldım. Böyle 1, 2, 3. Burada duracak. 6 ise bu kadar olacak. 6 sanki biraz fazla gibi. Bence 5 ideal olacaktır. Çok da küçük gözüksün istemiyorum kaldırımlar. Bunun için bize biraz taş lazım olacak. Daha doğrusu bu düzgün taş oluyordu galiba ismi. Ondan lazım. Yine bir şeyler eriteceğiz ve yine uzun sürecek.
Şu üstte bir kasmaya başlayayım ben taşları. Evet dostlar, şu anda bu kadar taş kastım. Şimdilik bize yetecektir. Şimdi bunları eritelim. Evet canlar, şu anda bu kadarlık bir taş erittim. Burada hafif küçük bir sistem yaptım. O sistemde erittim. Şimdi bunları bir yarım basamağa çevirelim. Tamam, bu kadarını çevirdim. Bunları sonra çevireceğim. Şimdilik bunlar dursun. Belki fazla çıkar bunlar. Şimdilik çünkü bunun etrafını sadece çevireceğim. Şuradan 5 blok demiştik değil mi? Tam 5 blok varmış bu boşlukta. Çok güzel oldu. Evet dostlar, bundan sonra kaldırımları da yaptım. Sonra bizim caddenin lamba işlemlerine geçtim. Lambasız cadde olmaz bildiğiniz üzere. Şu an gördüğünüz gibi birkaç lamba yaptım. Hoş da gözüktü. Caddenin tamamına bunları yaptım. Burada ses kesildiği için bunları şu an söylüyorum. Sesle anlaşılamayacak kadar büyük bir problem oluşmuş nedense. Bu ses için kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.